Merhaba değerli izleyicilerimiz. Bugün Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Malumunuz biliyorsunuz ki ben burayı daha önce de tanıtmıştım. Burası kendi bünyemizde, yani kendi firmamıza ait 4 tane tam müstakil, tam bağımsız, 4+1 ayrı mutfak, özel otoparklı güzel villalar yapılmaktadır burada. Miraç Emlak tarafından yapılıyor değerli arkadaşlar. Tabi bitmemiş. Şu anda Sinan kardeşim dış cephesini gösteriyor. Bitme aşamasına geldi. Tabi burada bizim öncelikle görevimiz nedir değerli arkadaşlar? Çünkü çok villa tanıtıyoruz. 5 milyona, 4 milyona, 6 milyona, 7 milyona, hatta ve hatta Didim artık 10 milyon, 12 milyonu da buldu değerli arkadaşlar. Tabi Miraç Emlak fikri farklıdır. Miraç Emlak diyor ki herkes ev sahibi olsun. Taksit seçenekleriyle sizlere 4+1 ayrı mutfak, özel otoparklı, tam müstakil, tam bağımsız villalar tanıtmaya geldik değerli arkadaşlar. Tabi bu arada bugün yanımda çok güzel bir misafirim var. Dualarınızı eksik etmeyin. Esat benim oğlum, üniversiteye hazırlanıyor. O da hani üniversite sınavlarına girdikten sonra Sinan kardeşime yardımcı olacak. Yoruluyoruz çünkü iki kişiyiz değerli arkadaşlar. Şimdi o da ben anlatırken hani biraz böyle tecrübe, deneyim alsın. Malumunuz artık yaşımız da gidiyor. Değerli arkadaşlar, şimdi binanın girişine gidiyoruz. Binanın girişine giderken şunu anlatmak istiyorum. Yani ben bu villayı beğendim. İşte malzemesini, fayansını, kalebodurunu, iç boyasını, iç dekorasyonunu kendime göre dizayn etmek istiyorum dediğiniz zaman açıklama kısmında Miraç Emlak'ın iletişim numaraları var. Sizlere o konuda da yardımcı oluruz. Şimdi gördüğünüz üzere tabii fayanslar var. İnşaat alanıdır. Gördüğünüz üzere şu anda otopark girişindeyiz. Burada otomatik kapımız mevcut değerli arkadaşlar. Tabii ön tarafta veranda kısmına pergüle kısmı yapıldı. Projeye dahil ettik değerli arkadaşlar. Çünkü inşaat firması olduğumuz için neleri nasıl yapacağımızı biliyoruz değerli arkadaşlar. Bordex malzemeden eksiklerimiz var. Devam ediyoruz. Hem normal basamaklarımız var, hem engelli rampamız var değerli dostlar. Tabii birinci katı gördüğünüz üzere granit malzemelerle kapladık. Üstünü montalama sistemiyle yapıldık. Çelik kapıya girmeyeceğim. Çelik kapıya girmeyeceğim. Etraflıca dolaşacağım. Gördüğünüz gibi burada da bir bahçe alanımız var. Bütün villalarımızın projesi aynı değerli arkadaşlar. Gördüğünüz zaman şu anda içinde bulunduğum ikincisi bu, üçüncü bu, dördüncü de hemen yan tarafta. Devam edeceğiz. Devam edeceğiz. Tabii mutfağımız çok geniş değerli arkadaşlar. Kolay gelsin canım benim. Arkadaşlar da çalışıyor. Hakkınızı helal edin. Size soğuk bir şey alamadık. Çünkü yoğun çalışıyoruz değerli arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bahçe alanımız da son derece güzel, geniş, ferah. Tabii burada da teletuar kısmımız var. Etraflıca tam bağımsız olduğunu size göstermek açısından etraflıca dolaşıyorum. Tabii veranda kısmına geliyoruz değerli arkadaşlar. Şu pergülenin bittiği yerden bizim normal salon alanımız. Burası da gölgelik bir şeyimiz var. Tabii çelik kapıdan girmek istiyorum. Çelik kapıdan girmek istiyorum. Hemen Sinan kardeşimden ricam. Biz etraflıca dolaştığımız için çelik kapıyı görmemiz lazım. Şimdi <clears throat> Sinan kardeşim buraya geldikten sonra proje olduğu için belki tam anlatamıyorum. Yani şu anda çelik kapının önündeyiz. Üzerine bir sündürmemiz var. Çelik kapıyı açtığımızda girişte güzel bir hol alanımız var. Tabii çelik kapımızı şu tarafa açtığımızda buraya bir vestiyer alanımız olacak değerli arkadaşlar. Elbisenizi, ayakkabınızı koymak için. Tabii salon kısmına geçiyoruz. Gördüğünüz üzere salon kısmımız çok geniş. Dediğim gibi bordeks malzemeden pergüle kısmını yaptık ya. Buradan yani şuradan itibaren salon kısmı olacak değerli arkadaşlar. Tabanda alçı çalışması yaptık. Televizyon ünitesine yine alçı çalışması yaptık. LED ışıklarımız var. Tabii spot lambalarımız olacak. Işık aydınlatma için burası komple boydan boya sürgülü cam olacak. Yan tarafta da güzel bir cam yerleştirdik. İşin en güzel noktası neresidir değerli arkadaşlar? Mutfak kısmıdır. Mutfağımız yaklaşık 24 metrekare, yani salon büyüklüğünde. Şimdi Sinan kardeşimle beraber mutfak kısmına gidiyoruz. Aslında biz proje yaparken alt katta bir oda düşünmüştük. Yani mutfak kısmını şöyle bölüp mutfağı bu tarafa alacaktık. Burayı bir yatak odası yapacaktık. Ama dedim ki özellikle bayanların bütün vakti mutfak kısmından geçiyor. Mutfak geniş olsun. Burada masanızı atın. Burada güzel bir şey yapın. Mutfağı şöyle boydan boya L şeklinde attık. Buraya yemek masasınızı koyarsınız. Buraya da işte sabah güneşi veya öğlen gölgesinde oturabilecek şekilde bir veranda alanı yaptık. İki tane sabit camlardan da burada cam yerleştirdik. Mutfak alanımız son derece geniş ve ferah değerli dostlar. Şimdi bu alt katı size tanıttıktan sonra hemen giriş kısmında da bir tuvalet alanı yaptık. El yüz yıkama yeri gördüğünüz üzere. Kalorifer tesisatlarını döşedik. Altyapısı tamamen bitmiş. Bitmemiş eksikleri var. Yukarıya doğru çıkacağız birinci kata. Gene söylüyorum, gene söylüyorum. Basamaktan tut iç boyaya kadar, iç kapılardan tut vitrifiye malzemesine kadar kendiniz beğenebilirsiniz. Bir yıla ödeme planlı güzel villalardan bahsediyoruz. Merdiven aydınlatması için güzel bir pencere bıraktık. Devam edeceğiz. Devam edeceğiz. Hemen yukarıya çıktığımızda bizi bir hol alanı karşılıyor. Aynı zamanda biz şaplarımızı da attık. Gördüğünüz üzere arkadaşımız çalışıyor. Kolay gelsin canım benim. Videoyu tanıtıyoruz. Hem çalışırken sizlerin de görmenizi istiyorum. Şimdi birinci yatak odasındayız. Ebeveyn banyolu değerli arkadaşlar. Işık aydınlatma için iki tane pencere yerleştirdik. Fransız balkonu yerleştirdik. Hemen karşı tarafta da bir balkonumuz var. Tabii şu anda vitrifiye malzemesi olmadığı için ebeveyn banyomuz da tam karşıda. Birinci yatak odamız bu şekilde değerli arkadaşlar. Acele ediyorum. Fayans kısmına başladık. Yani banyoların fayansı bitti sayılır. Gördüğünüz üzere burada da bir genel banyomuz var. Genel banyomuzda bir oda büyüklüğünde gördüğünüz üzere gayet güzel, gayet geniş. Şurada bir duşakabin yerimiz mevcut gördüğünüz üzere. Hilton dolabımız burada, klozet alanımız burada.
Burada da çamaşır makinesi yeri yerleştirdik. Siyah ve mermer görünümlü seramikler tercih edildi burada. Yani biz tercih ettik açıkçası. Hemen ikinci yatak odasına geçiyoruz. İkinci yatak odamızda bir Fransız balkonumuz, iki tane de sabit pencerelerimiz mevcut. Tabii bunların hepsinde panjur ve sineklik sistemleri mevcut. İkinci odamız bu şekilde. Hemen üçüncü odaya geçiyoruz. Sık sık tanıtacağız. Burada kefil yok. Yani senet yok. Hiçbir şekilde ödeme planlı. Güzel. Üçüncü odamızda bu şekilde gene iki tane sabit camlarımız, Fransız balkonumuz mevcut. Tavanda güzel bir alçı çalışmamız var. Müştemilat kısmına çıkıyoruz. Değerli arkadaşlar, 3 odamızı tanıttıktan sonra şimdi üst kata çıkıyoruz. Üst kata çıkarken yukarıda gayet güzel, geniş, ferah bir terasımız ve bir odamız var. Hemen bir koridor alanımız var. Karşı tarafta genel banyomuz var. Gene Sinan kardeşim göstersin sizlere. Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Miraç Emlak olarak bu yerleri şu anda kendi yerlerimizi sizlere tanıtıyoruz. Hemen banyoyu tanıttıktan sonra dördüncü yatak odasının içerisindeyiz değerli arkadaşlar. Gördüğünüz üzere dördüncü yatak odasının içerisindeyiz. Odanın içerisinde de terasa çıkışımız var. Koridorda da terasa çıkışımız var. Tabii terasa çıkmak istiyorum şu anda. Terasa çıktığımızda güzel bir bordeks malzemelerine pergülemizi attık değerli dostlar. Yapılaşmanın yoğun olduğu bir bölgedeyiz. Gördüğünüz üzere son derece hızlı bir yapılaşma var. Bunu sadece Didim'de değil, Türkiye'nin her yerinde yapılaşmanın hızlı olduğu yerde prim de yapıyor değerli arkadaşlar. Prim olduğu yerdir burası. Terasımız bu şekilde. Terasın içerisinde mutfak tezgahı yeri yerleştirdik. Tabii bunlar geçici. İskanı aldıktan sonra bunları kaldıracağız değerli arkadaşlar. Geniş bir terasımız mevcut. Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. 4 tane tam müstakil 4+1 özel otoparklı güzel villalardan bir tanesini tanıttık. Tabii bunları tanıtmamın sebebi de şu. Çünkü gerçekten orta direk kalmadı değerli arkadaşlar. Şu anda ülke ekonomisine baktığımızda bir zengin var, bir de açlık sınırında kalanlar var. Yani orada eskiden 3 çeşit insan vardı bizim ülkemizde. Bunu ben söylerken belki bir takım insanlar bana kızar, bir takım insanlar da belki takdir eder ama ben nacizane kendi fikrimi söylüyorum. Dolayısıyla orta direğimiz kalmadı değerli arkadaşlar. Hakikaten yani Allah yardımcımız olsun. Bütün insanların yardımcısı olsun. İnsanlar ev almakta artık zorlanıyor. Yani ev almak artık nasıl bir şey oldu? Ya birileri tarafından kredi sağlanacak bir şekilde ödeme planı olacak ya da ev almayacak değerli arkadaşlar. Miraç Emlak olarak da biz de diyoruz ki sizlere senetsiz, kefilsiz, güzel 4+1 ayrı mutfak villalar sunuyoruz değerli arkadaşlar. Bir yıla kadar fiyatlarına yayıyoruz. Gördüğünüz üzere elimden geldikçe tanıtmaya çalıştım. Malzeme tercihleri de siz değerli dostlarımıza, müşterilerimize bıraktık değerli arkadaşlar. Yani dediğim gibi iç boyadan tutun vitrifiye malzemesine kadar, seramiğine kadar, dekorasyonuna kadar istediğiniz, ben bu evi almak istiyorum ama kendime göre dizayn etmek istiyorum derseniz tam aradığınız bir yer değerli arkadaşlar.
Bugün Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. 4+1 ayrı mutfak, tam bağımsız villalar tanıttık değerli arkadaşlar. Villaların fiyatına gelince değerli dostlar, taksit seçenekleriyle beraber burada emlak hizmet bedeli yok, komisyon yok. Tamamen kendi firmamıza ait olan villalardan bahsediyorum. Bir yıla, 1,5 yıla yayılacak taksit seçenekleriyle fiyatlarımız 5 milyon 500 bin TL değerli arkadaşlar. 5 milyon 500 bin TL. Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.